Ümit ile Korku Arasında Nasıl Oluruz?
E, güzel yüzüm tabii ki aslında mümin cennete gideceğinden Allah'ın izniyle bir anlamda emindir inşallah. Ama bir korku payı da bırakır. Yani Allah esirgesin ya cehenneme gidersem, ya samimi değilsem, ya Allah aklımı alırsa, ya bilmeden şirk işlediysem, yani böyle demesi gerekir. Yoksa samimi bir Müslüman, ruh sahibi Müslümanın cehenneme gitmesinin imkansız olduğunu herkes bilir.
İnşallah.
Yani Allah'ın öyle bir tavrı da olmaz. Zaten Allah diyor ben ne yapacağım sizin azabınızla diyor. Ee,
Kendi ruh sahibi olduğundan emin olur mu?
e, kendi bilir tabii insan. Yani o ruh sahibi olmak açık aleni görülen bir şeydir. Yani şuur, bilinç açık görülür. Ee, bir de samimi ise yani mümkün değil. Yani niye cehenneme gitsin? Ama yani sürekli kendini inceleyecek ya, diyecek acaba ben samimi miyim, dürüst müyüm? Ee, yani iyi niyetli miyim? Yani ona faydası olur. Yani sıfır ihtimal olarak görmez cehennemi. Kastedilen budur. Yani sıfır ihtimal olarak görmemek.